Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhabalar. Evet, ne oynuyoruz?
Red Ball.
Evet, yeni bir oyun oynayacağız sizlerle birlikte.
Top oyunu.
Red Ball oynayacağız.
Top oyunu.
Aynen öyle.
Anne hadi ortaya basalım.
Hep birlikte bakalım neler bekliyor bizi. Çünkü biz de ilk defa oynayacağız, doğru mu?
Evet. Anne ortaya basalım mı?
Kimler var yanımda?
Ben Nina.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Minel.
Evet, Lina ve Minel eşliğinde Red Ball oyunu başlasın mı?
Anne. Başlasın.
Evet.
Ortaya basalım. Anne renklerimizi değiştirelim mi, top rengimizi?
Bir.
Bence bu renk çok tatlı.
Domates mi?
Bakalım ne olacak?
Aa, bunlar bizi yiyebiliyor bu canavarlar. Değil mi anne?
Dünya.
Sanırım.
Dünya.
Hmm.
Hmm, yeneceğim seni diyor.
Basacak mıyız? Yok, basmıyoruz. Aha başladık.
Evet, başladık.
O zıplama.
Şöyle ilerliyoruz. Bunu alıyoruz.
Çok güzel.
Hop.
Hoppa.
Bunu alıyoruz.
Anne yıldız alalım. Hop.
Bu
Kaçırmayalım yıldızı.
Anne yıldız.
yıldızlar bize enerji mi veriyor?
Evet.
Bak.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Gidiyoruz. Hop.
Hop.
Oh my god. Şimdi buraya nasıl zıplayacağız?
Zıpla.
Evet. Heh.
Evet.
Onu getir biraz.
Zıplayalım. Anne
Aa, biraz
Getir
birazcık daha
getirmezsem.
onu.
ileri it.
Biraz daha ileri itmemiz lazım. Evet. Sanırım oldu değil mi?
Ha tamam. Hı hı.
Zıpla. Aa. Evet, zıpla.
Zıpla. Aa, biraz daha yaklaştır.
Tamam.
Son kez. Ha.
Galiba oldu.
Dur oraya çıkacağız.
Çıkamadım ya. Ay gitti, uzaklaştı. Dur bir daha yaklaştıralım.
Ay. Uzaklaştırdık. Ha. Ha.
Bence oldu şimdi.
Anne çok yükseğe zıplama.
Tamam. Çok zıplamayalım.
<laughs>
<laughs> Tamam, bir şey yok. Olacak oldu.
Aa! Ya!
Kazandık ve yeni bölüme geldik.
Kendisi gitti.
Zıplıyoruz.
Kendisi gitti çünkü yokuş aşağıda.
Buna nasıl bineceğiz?
Anne biraz geri ha.
Um, buradan buradan zıplayacağız.
Zıpla.
Şöyle bir güç alalım.
Aa!
Zıpla.
Hayır, buraya çık.
Bir dakika şuradan.
Buradan buraya.
Evet. Wow, wow.
Oo.
Oo, buna ne yapacağız?
Böyle basacağız.
Bunu sıkıştıralım bence.
Onu
İşte
do.
Evet.
bu kadar. <laughs> Çok zevkli. Şimdi buraya çıkalım. Aa, ne oldu? Bayrağı yukarı kaldırdı. Fark ettiniz mi?
Hı hı.
Şimdi bu burası biraz uzak. Buradan güç alıp nasıl geçeceğiz bakalım.
Geçeceğiz.
Bir, iki, üç.
Huu, geçtik.
Bak.
Evet, burada.
Bunu indireceğiz.
Aa.
Aa, biz burada kaldık ama. Hmm.
Heh.
Çıkacağız.
Böyle. Bu da bitti.
otuz üç.
Yeni bölüm. Oo, bir dakika, bunu yıldız almak.
Aa anne yıldızı alamadım.
Aa!
Ah, patladı kendisi.
Patladı. Aa, evet geçtik.
Hop. Ama bize lazım.
Aa, ama bunu bunu taştan mı yapmamız lazım?
Hı hı.
Taşı ileri itmemiz lazım sanki.
Hı.
Ama bu taş ileri itmiyor.
Hayır, taşa zıplayacağız. Taşa doğru zıp. Heh.
Aa, yetişemedik.
Birazcık gideceğiz taşa.
Taşı sanki biraz itmemiz lazım Lina.
Evet.
Taşı biraz itersek itiyorduk, evet.
İtiyor, itiyor yandı.
Biraz daha itelim. Evet. Hadi.
Bak. İt, it, bak itiniyor.
Tamam, bir daha zıplayalım.
Zıplama anne.
Tamam, bir saniye.
Biraz buraya. Ya zıplama anne, zıplama, zıplama. Aa, anne.
Zıplama. Hmm.
Bak çek sadece, çekeceksin.
Çekmiyor işte, o yüzden.
Çekeceksin, çekeceksin anne, ben biliyorum.
Bir dakika çekelim. Bir saniye.
Çek.
Şöyle. Bak, gitmiyor bu kadar.
Hayır, iyice bas bas bas, ondan sonra oluyor ya.
Tamam, şimdi başka bir şey deneyeceğim ben. Şimdi. Gitmiyor bak. Hadi.
Çünkü yokuş aşağı.
Evet, orada şunun tümsek var. Biz buna burada böyle zıplayarak geçmemiz lazım.
Ha, anne orada dur. Orada dur.
Hmm, şuradan mı?
Tümsek. Ha, hayır, tümseğin önünde.
Şuradan mı?
Hı hı.
Buradan mı?
Hayır, orada tümseğinin önünde. Ha tam orada.
Bir dakika.
Önünde diyorum anne, gerisinde demedi. Önünde, taşının önünde.
Tamam, zıplamıyor. Bir dakika.
Ha tamam, orada zıp. Ha taşın önünde değil. Tümseğin. Ha tam orada dur.
Orada, burada duralım.
Çok gittin ha.
Heh, duracağım. Buradan mı zıplayacağım?
Ha oradan demedim. Ha orada dur. Orada.
Oradan zıplamıyor ki.
Oradan zıplayacağım. Evet, oradan zıplayabilirsin. Orası çünkü biraz biraz daha gel.
Bence bu taşı bir şey, evet, bir şekilde dur bakalım.
Çekeceğiz.
Nasıl yapacağız anlayacağız.
Hı. Ya bunu sen yap.
Şöyle. Dur bir daha deneyelim. Minel bana tarif etsin.
Anne ben yapacağım. Anne şunu yapacağım.
Yap bakalım. <clears throat>
Çekelim. Çekelim, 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 çekelim. Nasıl böyle zıpladım. Böyle gitti.
Evet, bravo Minel'e. Evet arkadaşlar, bu bölümü Minel geçti. Minel'e ne yapıyoruz? Kocaman alkış. Evet, bu bölümü geçmiş olduk. Şöyle şunun üzerine zıplayalım.
Biraz zor alır. Kayıyoruz.
Hop. Evet, geldik yeni bölüme değil mi?
Şeyi unutmayalım yıldızı.
Hı hı.
<clears throat> Şimdi buradaki yıldızı şöyle alamadık.
Alamayız. Alama.
<clears throat> Bunu iteceğiz bence oraya.
Evet, içeceğiz.
Değil mi?
Hı hı.
İteceğiz. Evet, bunu böyle itiyoruz.
Sen nerede kaldın?
İtiyoruz. İtiyoruz, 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 itiyoruz. Tamam.
Sen nasıl çıkacaksın?
Bu şekilde zıplayarak işte bu şekilde böyle çıktık ve burayı da bitirdik. Ah!
Çubuğlar.
Aa, uçtuk. <laughs> Tamam, neyse.
Oh be kaldım.
Oo, sallanıyor.
Evet, sallanıyor.
He, bunu öldürmemiz
Oh, bundan kurtuldum.
<clears throat> Şimdi burada şöyle
için.
Yavaş ol anne, yavaş. Hemen.
böyle böyle
Hı?
Yay.
white
Yine buna.
yine ah, canımı yedi.
He, o çukuru kapatacağız.
Ama biz buradan geçeriz. Hmm, çıkamadık. Evet, iteceğiz onu o zaman.
Çukura doğru gideceğiz.
Evet. Onu da iteceğiz.
Hmm, hmm, böyle itiyoruz. Güzel. Git git git. Çöp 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 çöp.
İt it. İt it.
İt it. İtelim bir daha.
Bir daha.
Hmm, ya da şöyle geçelim. Aa, geçemedik.
Yes. Çünkü onu koymadık.
Biraz daha itmemiz lazım sanki. Git git git.
Gitti.
<laughs> Çok zevkli. Evet, şimdi geçeceğiz sanırım.
Gidiyor.
Hazır mısınız? İtiyorum. İt. Hadi, hadi.
Geliyor.
Evet, gidiyor.
Gidiyor.
Gidiyor. Gidiyor. <laughs> O gitti. Sıra bunda.
Onu delikte kapat.
Evet. Hadi. İşte bu kadar. Evet.
Anne altını şey onu açarsın.
O tahtayı oraya koyacaksın ve çıkacaksın.
Anne bitti.
Ah, bitti. Dur.
Dur bunu getir. Heh. Heh.
<laughs> Woo, süper.
Anne şey gelecek. Karşına şey gelecek.
Seviye beş.
Oo.
Oo.
Oo, burası çok zor.
Biraz geri.
Oo, gene bir ağaç. Ay, ağaç diyorum. Gene bir taş. Heyecandan edemiyorum. Hadi git.
Git suya.
Evet, işte bu kadar.
Bak o orada ölecek.
Biz ne yapacağız? He, onun üstünden gideceğiz.
Aa, öldük.
Aa, biz de gidiyoruz.
Tamam, bir dakika.
Devam edelim.
Şimdi beşinci bölümden şöyle devam edelim.
Biraz.
Bu bölüm son bölümümüz olsun kızlar.
Oo! Evet. Son
Bu bölümü geçelim.
Yine aynı bölüm mü?
Evet, az önceki bölüm geçemedik ya burayı.
Karıyı it.
Bence anne onun üstünden gideceğiz.
Heh.
Taşın taşı.
Buradan zıpla.
Aa, zıplayamadım taşa.
Oo.
Taştan hemen bu. Anne acele etme. Acele etme. Hemen onu düşür. Taşı da düşür.
Evet, düştü. Şimdi şöyle yaparsak. Hayır.
Ama azıcık yazı.
<laughs> Evet, bir daha deniyorum.
Kırktayız.
Şimdi bir daha.
Kırk birdeyiz.
Oo, fazla.
Anne acele etme. Acele etme.
Bir daha deneyelim.
Anne o taşı. Şeydi kurt. Anne köprüde dikenler var onun için. Köprüde dikenler var onun içinmiş. Bak köprüde dikenler var.
Aa.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraya bir geçelim.
Burada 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 burada. Git hadi.
Tamam.
Evet, işte bu kadar.
Evet.
O gelsin anne.
Bir saniye.
O gelsin anne.
Bir dakika.
O gelsin biz de gideceğiz.
Tamam, bir dakika.
Çünkü orası gelsin.
Aa, kaydı kaydı.
Anne gelsin. Gelsin.
Tamam, neyse. Bir dahaki bölümde e, bunu geçeceğimizi umuyorum. Beşinci bölümde kaldık arkadaşlar. Şimdilik veda ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden like'larınız için. Minel.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lina.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Sizi seviyoruz. Bay bay.